Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Türkiye'nin güzeli Neslihan Atagül ve eşi muhteşem oyuncumuz Kadir Doğulu'nun yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, çiftin güzel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.